Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en kötü evine baskın ikinci bölümü yapıyoruz. Evet dostlar. Ee, like gelsin gelmesin motion. Ben bunu yapacağım. Aa hocam kıydılar. O zaman hadi geçelim ahbap. Ee, bu nasıl tuvalet ya? Bu... Musluk bile yok lan. Tuvalet var. Tuvalete bakayım. Lan tuvalete bile mi bakamıyor? Ya ayağımı bile mi sokamam yani şimdi? Bu nasıl tuvalet ya? Kanka burada tuvalete giremiyorum ben. O zaman çık tuvaletten aga, doğru lan. Onu niye düşünemedim? Allah. Artık uyan lan sen de. Ne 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 ne. Çünkü neden olmasın? Kanka ben aşağı geliyorum. Dikkat edin. Valla bomba gelebilir. Oh! Ah! Oh! Babu dido. Dido. Da do dido. Dido. Da bu di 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 di. Ne oldu kanka? Ben seni hiç sevmiyorum ya. Neden hep bana vuruyorsun ya? Yetti lan artık. Yetti lan. Ee, siz de kimsiniz? Ee, biliyor musunuz? Buradakiler biliyorlar, biliyorlar. Ee, nereden tanıyorsunuz onu? Buradan. Oh, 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 oh. Ah, atalım şunu. Hadi hadi hadi. Tak tak tak. Gelme. Niye gelmiyorsun? Efendim niye gelmiyoruz? Ha, sen miydin lan Mahmut? Mahmut pardon ya. Seni başka bir sevmiştim. <laughs> Aa, kolum direkt koptu. Aa! Yedek asker. Geldim efendim, geldim, gelmez olay mıydım ya? Oradayım işte.
Geldim. Hadi gidelim. Nasıl, nasıl fark edemedim? Neden? Aa. Ah. Bir sus ya. Neyse. Hadi gidelim. Gelelim mi? Gel. Allah Allah Allah, eller yukarı, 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 eller yukarı. Hayırdır, hayırdır, ne oluyor lan? Gelin lan buraya. Tutuklusunuz on milyar, trilyon, trilyon kişi öldürmüşsünüz lan. Ne alaka lan, ben öldürmedim. Ben onların arkadaşıyım lan. Benim de günahım var. Senin çok günahın var. Hayırdır kardeşim, bir sıkıntı varsa bana söyle ya. Sana ne lan? İster söylerim ister söylemem. O zaman bunu da kafana yersin o tamam. Ah. Aa. Geber. Geberdi. Daha çok gelebilir. Ben kapıda bekliyorum. Şıkıt. Herkes silahlarını alsın bu arada. Şıkıt. Hmm. Bekle sen. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum ha. Ben sanki hiçbir şey yap. Her şeyi yapacağını bilmiyorum. Bütün tuzaklarını bana söyledin lan. Lan doğru. Neden söyledim? Ama söyledin. Salak. Salaksın tam. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aa, aa, canlandı. Ah. Aa. Neyse. Aa, aa, nasıl yaptın lan onu lan? Tartışmayı bırakın. Hmm. Ya ne zaman bana ihbar gelecek ya? İki saattir bekliyorum. Çıkabilirsin. Heh, tamam. Ayağa kalkayım. Uf. Ayağa kalkmaktan bacağım gitti lan.
Atalım şunları. Kim geldi? İçelim. Nasıl yani? Bak. Nasıl lan? Nasıl? Sen nasıl girdin? Al lan bunu. Oğlum. Aa, aa. Ya ateş. Bütün tuzaklarınızı biliyorum. Çünkü ben eskiden sizdendim. Uf. Şu kapıyı aç asker. Tırıs. Geldi. Oh, hayır. Düşmanlar içeri girmiş. Oh, düşmanlar içeri girmiş. Ya geberin lan. Oh, ah, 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 ah. Sen hayırdır lan birader? Hayırdır lan? Hayırdır? Oh. Ver şu silahı da. Böyle tutabilirim. Ay, iki saattir bekliyoruz, içeri girsene. Girdim lan, tamam. Biri varsa ölsün. Kimse yok, o zaman nasıl ses çıkıyor? Ah. Merhaba. Ben silahsızım da. Bir şey de... Oh, oh. Gelin lan. Hayırdır? Öldürebilirsin onu. Ben bir şey yapmayacağım. Tamam o zaman. Teşekkür ederim. Ah, dostum, dostum, dostum. Arigatou gozaimasu. Rica ederim. Oh, nasıl? Bu tuzağa nasıl kanabildim? Dünyanın en eski tuzağına kandım lan. Nasıl? Orada biri varsa çıksın. Çünkü kafasına vuracağım. Aynen bok vuruşun kanka. Yukarı ben bir çıkayım ya. Sıkıldım çünkü. Alan. Allah. Yürü yürü. Ah, tırman. Ah. Oh. Lan oğlum. Ne oluyor lan? What ya?
Subrunki. What the hell? Hey. Geberin lan. Şimdi, şimdi, şimdi lan. Lan silah sesi mi? Ah, silah sesi mi dedim lan? Hmm. Artık uyanma vakti o zaman. Geldim ulan. Ah, oh. Gelemedim ulan. Aa. Aa. Ana karakterimiz kimdir? Tamam, ana karakterimiz açık açık söylüyorum bu. Merhaba. Ah, soluk. Askerler, buraya bir baskın yapılmış. Onun için geldik. Ya. Açıl lan. Aa, kolum koptu. Oo, kolum koptu.
I can draw your weirdest ideas.
Draw poop.
Excellent.
Draw poop. Make it more liquid. Cover the whole room with this. Cover the whole street. Cover the whole world.
O zaman ben de kapıda bok vardı. Reklamlar. Üçünü görüyoruz. Aa, tamam. Efendim sizi ben dadıt. Buradalar. Abba, abba. Ya kardeşim sadece bura. Yok lan burası yarılmamış. Hemen aşağı inelim. Aslında o portakal masum ama arkadaşları yüzünden onu öldürmek zorundayım. Aslında aha kolum.
Kolumu çattı anne. Al lan. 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 Lütfen burada kolumu vurma. Tamam, bekliyorum. Ne, ne, ne diyeceksin? Ah, bak, aslında seni öldürmek istemiyorum. Ama patronumuz zorluyor. Lütfen vurma beni. Aslında ben kimim biliyor musun? Kimsin? Aslında ben babanım. Yoğanım. Şaka şaka, ben aslında Melon. Aslında arkadaşın Melon. Nasıl, arkadaki öyle mi? Aslında o bir benim kopyam. Aslında o asla ölmüyor. Sadece öyle taklidi yaptı. İnsan gibi davranmak için. Ne haber be? Aa, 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 ne haber be? Aa, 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 ne haber be? Lütfen bizi vurma. Yok lan, vuracağım. Yalan söylüyor aslında o bir tat kurusu. Ah, iki kolumu da kırdı. Lütfen onu öldür. Ağzımı tuttum lan. Kafasını saracağım. Hmm. Ben cani biri değilim. Ben aslında güzel biriyim. Ama beni zorladı. Beni zorlayan patronumuz Mokibodi. Mokibodi kim lan? E Bonnie. Nasıl? O hani geçişleri yapan mı? Her şeyi o mu yaptı? Her şeyi bize riske sokan o muydu? Evet. Aslında öyle. Neden bunu söyledin? Neden? Efendim vallahi yanlışlıkla oldu. Ah. Bu, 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 neden ben öldüm lan?
Çaktırmayın aslında bizdir. Nasıl yani? Hmm. Pupkin yardıma geldim. Yukarıda birileri konuşuyor. Tamam öldür. Tamamdır. Tamamdır. Giyinmem gerek ama ilk. Tamam, giyin hemen öldü. Tamam. Ya!
Rekabetçi bir oyun mu arıyorsun? yüz bir Okey Plus'ı mutlaka indirmelisin. Günde bir milyondan fazla oyuncunun en
Giyineyim. Şunları alayım. Giyindim. Giyindim sayılır. Kulak. Hı. Tamam. Maskemi de takarsam tam olacak. Hı. Tamam. Geldim işte dostum. Ya tırmandım. Ben komando Musa'yın kaçmış. Nasıl? Hayır. Lan silah elimden düştü. Nasıl bir şey lan? Tut tut tut. Tut tut. Tut. Mermi tutukluk yaptı. Nasıl ya? No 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 no. Ee, aa, saldırıya uğradık. O zaman içeri girin salaklar. İçeri girin. Oh, kafam acıdı. İçeri. Ah, oh, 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 kafam. Ah, hadi yüzüne. Zararımızdan yürüyemiyoruz bile lan. Ha vallahi kanka.
Oh, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl? Durak. Hmm. Merhaba. Tak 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 tak. Oh. Oh. Ya. O da kim? Oh. Devam edecek.